Hızıyla devam ediyor.
Binalarda yalıtımın önemi giderek artıyor. Bu nedenle geliştirilen kaplama sistemleri enerji tasarrufu sağlamasının yanı sıra binalara estetik bir görünüm de kazandırıyor. Konya'da üretim gerçekleştiren Mepan Panel, sektöre getirdiği yeniliklerle öne çıkan bir kuruluş. Firmanın kaplama sektörüne kazandırdıklarını Yönetim Kurulu Başkanı Osman Nuri Erginer'den dinliyoruz.
Şu anda ürün yelpazemiz arasında yer alan siding panel, sinüs panel, post panel ilk defa Türkiye'de uygulamaya başlamış olan ürün gruplarımız. Bunun yanında klasik çözümlerimiz de panel olarak üretime devam ediyor. Bunlar çatı panellerimiz, cephe panellerimiz, klasik olsun, gizli vidalı olsun. Ama biz burada Türkiye'nin önünde bir çığır açacak olduğuna inandığımız siding panelin dış cephelere mimari tarzda çok güzellikler katacağına inanıyoruz. Bunun Konya'dan başlayarak tüm Türkiye'ye yayılacağını düşünüyoruz.
Sistemdeki yalıtım değerinin yüksek oluşu kullanıcılarına ciddi avantajlar sağlıyor.
Yeni kuruluşunu yapmış olduğumuz Mepan panelde ne gibi yenilikler yapabiliriz diye düşündüğümüz noktada siding panelin Türkiye için kullanılabilir malzeme olabileceğini düşündük. Onu realize ettik ve ürün çeşitlerimiz arasında önemli bir paya sahip olacak şekilde üretime sunduk. Şu anda gördüğünüz gibi sanayi yapılarında da siding panel kullanıma hazır ve müşterilerin son derece beğenisine kazanmış olan bir malzememiz. Poliüretan dolgulu malzemeler günümüzde diğer yalıtım sağlayan malzemelerle kıyasla daha iyi yalıtım değerine sahip. Bu özelliği biz siding panelde ön plana çıkartmak suretiyle binaların hem estetik güzelliğine güzellik katmış oluyoruz. Mimari tarzda çok daha estetik, çok daha güzel, göze hoş gelen binalar elde edilmiş oluyor. Bunun yanında müşterilerimiz ekonomiyle de buluşmuş oluyorlar. En büyük avantajı bu. Şimdi tabii Mepan Panel olarak aslında genç bir firmayız. 2006 yılında kurulduk. Bu sene birinci yılımızı tamamladık ve üretime başladık. Yaklaşık bu bir yıllık süre içerisinde çok ciddi bir üretim potansiyeline eriştik. Yaklaşık 1 milyon metrekare gibi rakama yaklaşmış durumdayız şu anda. Tabii bunun sağlamış olduğu avantajla tüm Türkiye geneline yayılan bir örgütlenmeyi de beraberinde düşünmek zorundayız ve onun ilk adımlarını gerçekleştirdik. Şu anda bizle beraber bayi statüsünde çalışan 10'a yakın arkadaşımız var. Sadece malzeme satışıyla değil, aynı zamanda uygulama ekiplerimizle de sanayicimizin olsun, konut sektöründeki müteahhitlerimiz olsun yanında hizmet vermeye çalışıyoruz. Böylece binaları güzelleştiriyoruz, mimari estetiği ekonomiyle buluşturmuş oluyoruz.
Firmanın ürettiği siding, panel sanayi sektörünün yanı sıra konutlarda da kullanılıyor.
Siding panel sadece sanayi sektöründe değil, aynı zamanda konut sektöründe de kullanıma sunmuş olduğumuz bir ürün. Yeni bir ürün, genç bir ürün. Biz bunun zaman içerisinde büyüyeceğine ve konut sektöründe de ciddi şekilde ses getireceğine inanıyoruz.
Yıllık 4,5 milyon metrekare üretim kapasitesine sahip olan Mepan Panel, üretiminin %25'ini de ihraç ediyor.
Bir yıllık süreç içerisinde sadece yurt dışı piyasa değil, yurt dışı piyasalarda da ürününü tanıtma yönünde epey adım attı. Bu cümleden olarak geçen yılki üretimimizin %25'ler mertebesindeki rakamını yurt dışına ihracat olarak gerçekleştirdik. Bu ülkeler arasında Irak, Suriye, İran, Sudan, Nijerya gibi Afrika ülkeleri ve Balkan ülkeleri sayılabilir. Önümüzdeki yılki hedeflerimiz arasında bu ülkelerdeki rakamımızı %40'lar seviyesine çıkartmayı hedefliyoruz.
Mepan Panel'in üretim kalemlerinden birini de çatı kaplama sistemleri oluşturuyor.
5 hadveli, 3 hadveli, 2 hadveli ve çatıda gizli vida olanağı sağlayan sinüs panelle çatı kaplamalarını da Mepan Panel gerçekleştirmekte. Yıllık üretimimizin hemen diyebilirim 4'te 3'lük bölümü çatı kaplama malzemesi olarak üretimi yapmış olduğumuz poliüretanlı çatı panelleriyle gerçekleşmekte. Görmüş olduğunuz fabrikada da bizim ürünlerimiz kullanılmış olup arada ışıklık ihtiyacını sağlaması için polikarbonat tonoz uygulamaları yapılmıştır. Bunun yanında farklı uygulamalar olarak panel arası ışıklık tabir ettiğimiz yine polikarbonat levhalarla yapılan hadbeli malzemelerde yer almakta.
Oldukça teknolojik bir yapıya sahip Mepan panel tesislerinde görmüş olduğunuz bu panel sandviçler tam 110 metrelik bu dev makinede üretiliyor. Makinenin büyüklüğü 110 metre ama o kadar büyük olduğuna bakmayın. Bu kadar büyük bir makinede sadece 4 kişi duruyor başında. Bunu bizzat gözümle ben şahit oldum. Evet, gerçekten Bekri Bey oldukça ilginç. 110 metrelik devasa bir makine, başında sadece 4 tane işçi.
Rekabetçi fiyatlarla dünya pazarına girmek bizim ana hedefimiz olduğu için üretim maliyetlerimizi rekabet edilebilir noktalara çekmek ve bunu da kabul edilebilir kalite seviyeleriyle yurt dışında prezente etmek. Bizim asıl görevimiz bu. Önce Konya'nın bir fabrikası olarak, daha sonra bölgenin fabrikası ve Türkiye'nin bir fabrikası olarak bu bizim bir misyonumuz, görevimiz. Biz bu misyonu ne kadar iyi üstlenirsek, ne kadar dışarıya açılırsak Türkiye'nin dövize olan ihtiyacını ve Türkiye'nin artık ihraç edebilir ülkeler kapsamına girmesinde bu şekilde yardımcı olabileceğimize inanıyoruz.
Günlük 6000 metrekare kaplama sistemi üretilebilen bu makine yatırımı sayesinde Mepan rekabetçi piyasada ciddi avantajlar sağlamış.
En iyisini yapmak için hedeflerimizi ve yol haritamızı daima önümüzdeki yıllara taşıyacak şekilde teknolojiyi takip ediyoruz.
Mepan Şirketler Grubu bünyesindeki 3 şirketle sanayi ve yapı sektörünün önemli çözüm ortaklarından biri olarak hizmet veriyor.
Bizim ilk şirketimiz 1985 yılında kurulmuş olan Erk Alüminyum Yapı Malzemeleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Konya menşeli olarak kurmuş olan şirketimiz o günden bugüne kadar gerek üretim, tek katlı malzeme, yalıtımsız malzemeler üretiminde, gerekse bunların taahhüt ayağında hizmet vermeye devam etmekte. 2001 yılı başında İzmir Erkom İnşaat Metal Sanayi Limited şirketini faaliyete geçirdik. Aynı Erk Alüminyum gibi İzmir ve bölgesinde sanayi sektöründe bir müteahhit firma hüviyetiyle çalışmalarını sürdürmekte.